Merhabalar, ben uzman doktor Muazzez Aydın, çocuk ve genç psikiyatri uzmanıyım. Bugün bir misafirim var, komşum uzman doktor Özlem Beyazyıldız. Kendisi göz hastalıkları uzmanı ama özellikle de çocuk yaş grubu göz hastalıklarıyla yakından ilgileniyor. Bugün o soracak, ben cevap vereceğim ve böylece sizleri aydınlatmaya çalışacağız. Özlem, hoş geldin.
Merhaba Muazzez, çok teşekkür ediyorum bu röportajında bana yer verdiğin için, ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Ben teşekkür ederim. Hazırım. İstediğini sor hadi.
Bugün seni birazcık terleteceğim o zaman.
Bakalım artık.
Benim de aslında ebeveynlerle birlikte merak ettiğim bazı sorular var.
Hı hı. Hı hı.
Göz hastalıklarında organik patolojileri ekarte ettikten sonra çoğunlukla bizim de aslında çocuk psikiyatrisiyle birlikte ortak paydada buluştuğumuz bazı hastalıklar oluyor.
Hı hı. Evet.
Bunlardan ilk görmekle başlayalım.
Hı hı.
Yani bir çocuk muayeneye geldiğinde bana görüp görmediğini değerlendirdikten sonra eğer altta bir hastalık yoksa, bir organik patoloji yoksa sonunda bir çocuk nörolojisine, eğer orada da bir sıkıntı çıkmıyorsa sonunda bir çocuk psikiyatrisine konsülte ediyorum.
Hı hı. Evet.
Bu durumda hangi sıkıntılarda bu görme problemleri sizde kendini gösteriyor?
Hı hı. Yani ilk olarak aklıma gelen şeylerden başlayayım istersen. Bir kere kesinlikle bilişsel gelişimde gecikmeler görme problemlerine eşlik edebilir. Yani halk arasında daha çok zeka geriliği olarak bilinen durumlar. İlk ay yaşlardan itibaren bu çocuklar belli gelişim basamaklarında gecikmeler yaşamaya başlıyorlar. Yaşıtlarını yakalayamamaya başlıyorlar. Ve biz de onları gelişim değerlendirmelerine sokup varsa bir durum tespit etmeye çalışıyoruz. Ama zaten bunu yapmadan önce biz de mutlaka bir görme muayenesi ve bir de işitme muayenesi olsun istiyoruz ki görme sorunlarından ya da işitme sorunlarından kaynaklı mı yapamıyor yoksa hakikaten bir zihinsel gelişim etkilenmesi mi var? Bunu anlayabilelim diye. Onun dışında yine otizmde tabii ki görme muayenesi önemli. Çünkü göz teması kurmayan çocuklar, otizm tanısı alan çocuklar ve biz bu göz temasını göremediklerinden mi kuramıyorlar yoksa otizmin bir bileşeni olduğu için mi yapamıyorlar? Ayırt etmek için yine göz muayenesi, görme muayenesi istiyoruz. Bir diğeri yine biraz daha büyük yaşta eğer ilkokul çağında çocuk okuma yazmayı öğrenememişse, burada bir sorun yaşıyorsa yine atlanmış bir göz kusuru, görme kusuru olabiliyor arkasında. O yüzden de görme muayenelerinin yine yapılmasını istiyoruz. Yine çok ileri hiperaktivite durumlarında, işte çok sık düştüklerinden, çok sakarlık yaptıklarından, hiçbir şeye çok fazla ilgi veremediklerinden yine acaba altta bir görme sorunu olabilir mi? Bakmakta fayda oluyor.
Yani açıkçası gerçekten de bu söylediğin sıkıntıları ben de muayene sırasında hissediyorum. Tabii senin kadar kesin teşhis koyamasam da orada o harfleri okurkenki durumları, ilgileri, dikkat dağınıklıkları ya da muayeneye göstermiş oldukları uyumlarıyla çocuğun tam bir muayeneye kooperasyonuyla bir sıkıntı var ya da bir sıkıntı yok diyebiliyorum.
Hı hı. Rica ederim. Hı hı. Hı hı.
İş burada birazcık ebeveynlere bunu söylerkenki kısımda başlıyor aslında.
Hı hı.
Çünkü bir ebeveyne, kendim de dahil, çocukta acaba bir psikolojik bir sıkıntı olabilir mi?
Hı hı.
Altta başka bir hastalık olabilir mi? Sorarken çok zorlanıyorum.
Hı hı.
Bunu ne şekilde acaba anne ve babalara ifade etmek daha doğru olur?
Hı hı. Tabii ki anne babalar herhangi bir sorun varlığında, özellikle söz konusu çocuklarıysa çok savunucu olabiliyorlar, çok endişelenebiliyorlar. Böyle bir şeyin iması bile onları çok rahatsız edebiliyor, çok korkutabiliyor. Bu pek çok meslektaşımdan da duyduğum bir şey. Herhangi bir sorun tanılarken gerçekten zorlanabiliyoruz. Ama böyle durumların da olabileceğini mutlaka ailelere söylemek lazım ve varsa da erken tespit etmek, çünkü hepsinde bu saydığım durumların hepsi için erken tespit ve tedavi çok önemli. Dolayısıyla eşlik eden böyle durumlar da olabileceğini, en azından böyle bir şeyin olup olmadığını tespit etmemiz gerektiğini, yoksa da zaten her şey yolunda demektir. En azından bir kere olsun dediğiniz gibi nöroloji muayenesi ve bir kere olsun psikiyatri muayenesi yapılması gerektiğini zor da olsa söylemek lazım. Maalesef bu işin biraz zor tarafı.